Aa! Oy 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 oy! Dur bir saniye. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Abi ya.
İnanmıyorum abi, bilek ya.
Süpersin.
Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Böyle bir video olamaz. Bir etkinlikten iki tane Moskov kostüm, belki daha fazlasını alacağız. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. İlk olarak abonem, konuğum Sinan'ın hesabından başlayacağız. Sinan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Sana çok güveniyorum, inşallah çok fazla masraf olmadan direkt kostümü alırız yani.
Abo, çok yanlış bir şey yaptın kanka. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Sinan'a bakalım.
<laughs>
Etkinlikte şöyle biletlerin hepsini toplamış. Bir beş yüz elmas harcama görevi var, tamam mı? Hemen hızlı bir şekilde etkinliğe gelelim. Burada beş yüz elmasımızı harcayalım arkadaşlar. Şöyle çevirmemizi yapıyoruz. dört yüz elliden başlayalım. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar birçok hesapta çevirme yaptım. Ee, bazı hesaplarda yedinci sekizinci çevirmelerde çıktı. Bazılarına ikincide çıktı. Bazılarına dedim tek hesap bu. Bakalım şans abi. Her şey tamamen şans olayı. Bakalım burada neler yapacağız. üç yüz elli dokuz puanımız var. Şu an dört yüz elli dokuz oldu. Güzel abi. Şunları da harcayalım hızlı bir şekilde. Şöyle sesimizi yükseltelim. Burası heyecanlı olduğu için o yirmi puan verdi bir kerende. Çok iyi. Güzel güzel. altmış şafak kristali. Tamam. Bütün görevleri tamamladık. İlk olarak çantaya gelelim. Çantada nerede bulacağım ben onu? Evet, Ecel sandığı arkadaşlar. Kullan diyoruz. Buradan bir Ecel jetonu aldık. Hemen etkinliğe gelelim. Şunları hızlı bir şekilde toplayalım. yedi, üç, yedi, şöyle on bir, şöyle yirmi, toplamda otuz tane var sanırım. yirmi iki, tamam, yirmi dört, otuz çevirmeyi aldık arkadaşlar. Bakalım şu ücretsizlerden tek atmamız yok mu arkadaşlar? Haydi oğlum. Hadi lan. sekiz. iki de kalma abi. Güzel. sekiz, sekiz gelsin, severiz. sekiz iki olmaz. Bak yine ikiye takıldı. İşte bak bunu bu oyun yapıyor ya, beni benden alıyor, çıldırtıyor arkadaş ya. otuz iki puan aldık. Bir on x daha çevireceğiz. Bakalım bundan neler olacak. Sinan!
Vallahi heyecanla bekliyorum ya.
Bakalım bakalım Sinan'ım.
<clears throat>
Bakalım arkadaşlar, Sinan hesabına girip çevirme yapmamı istedi. Hem de böyle içerik çıkartmam için yardımcı olmak istemiş. Burada sizlerin huzurunda da ona teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
yirmi dört puan aldık. Fark ettiyseniz on x çevirme ücretsiz çevirmelerden puan vermiyor abi etkinlik. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Böyle bir tuhaflık var. Emoji aldık. Yani şu saklı heykel emoji falan bunları almak faydalı oluyor arkadaşlar. Şu an ikiye taktı kafayı, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak ikiye taktı şu an.
altmış puan aldık. Tamam, şu an çevirmelerimiz bitti. beş yüz doksan beş puanımız var. Şöyle bir dükkana bakalım. Ne almışız? Diğer her şey var arkadaşlar. Güzel. Onlar şimdi çevirmeye çalışacağız. Yani saklı heykel falan çıksın bize videodan. Basıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Hadi oğlum, elmastan yemeye başladı. Şu an tamam. Tamam, sekize takıl. Aa! O, oy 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 oy!
<laughs>
Dur bir saniye. İnanmıyorum. Abi olamaz böyle bir şey. İnanmıyorum.
Abi ya.
İnanmıyorum abi, bilek ya.
Süpersin.
Harika ya. Arkadaşlar bunu başaracağımı biliyordum ben ya. Moskov'un kostümünü çıkarttık lan.
<laughs>
Abi böyle bir şey olamaz. Ulan ben dedim o elmasların hepsini gömeriz ama nasip değilmiş arkadaş ya. Tamam dedik ve altı yüz elli puan cepte kaldı.
Abi ya adamsın ya.
Harika.
<laughs>
Arkadaşlar bu nasıl bir çevirme? İnanmıyorum ya.
Süper ya.
Harika bir çevirmeydi arkadaşlar. Şimdi marketten şey alacak mısın kral? Şu efekti yok.
Abi alalım, bir sürü puan kaldı, al onu da. <laughs>
Harika arkadaşlar. Şu an var ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Sinan, tebrik ediyorum kardeşim. Yani helal olsun.
Abi eline koluna sağlık, var ya adamsın sen ya.
Eyvallah. Yani benim bileklerimin şeysini duymuşsundur zaten. Ne kadar iyi olduğunu falan biliyorsundur.
Zaten tabii çok yakın takip ediyorduk. Bugün de vallahi açık- açıkçası içime doğdu yani, dedim bir tek atması yok mu falan. Gerçekten de yaptın yani, helal olsun.
Evet arkadaşlar, Sinan'ın hesabında kostüme tek attık. Şimdi bakalım benim hesabımda ne olacak? Mesele orada. Bakalım Moskova etkinliğinde Sinan'daki şansı kendimde yakalayabileceğim mi? Hani derler ya, terzi kendi söküğünü dikemez diye. Bakalım başımıza öyle şeyler mi gelecek? Evet arkadaşlar, şimdi de canım kendimin hesabındayım. Hemen şöyle çantaya gelelim. Ben çevirmeleri yapmıştım ama bu çantada bir şey bulmak. Heh, iyi erkenden bulduk. İşkence. Hemen etkinliğe geliyorum. Vallahi Sinan'daki şansı kendimde bulabileceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Gördünüz, Sinan'ın hesabı çok bedavaya çıkarttık ya kostüm. Böyle bir şey olamaz. Ben de topladım jetonlarımı. Biliyorsunuz daha önceden Esmeralda'nın Hero kostümünü buradan böyle ücretsiz çevirmelerle beleş almışım. Şu an iki yüz yirmi bir puanım var. Markette alınacak hiçbir şeyim kalmadı. Ve Moskov'un kostümünü istiyorum arkadaşlar. O kostüm bu videoda alınacak. Ama ne kadar bayılacağız arkadaşlar. Mesele orada. O kostümü istiyorum. Hadi oğlum.
Abi Şafak Kristal de çok önemli. Bol bol versin. iki var ya, şu iki var ya. O ikinin Allah belasını versin arkadaşlar. Onu oraya kim koydu? Anladın mı? Şimdi onu oraya koyana da bir şey demek isterdim ama bir şey demiyorum ya. Böyle bir şey olmaz. Bir sürü para yatırıyorsun. Zaten elmas olmuş bir sürü para. O ikiyi niye oraya koyuyorsun? Yani burada bir şey derken sizin adınıza diyorum arkadaşlar yani. Bakalım bakalım şöyle güzel puanlar almamız lazım. Çok güzel puanlar almamız lazım. yüz sekiz puan aldık. altmış şafak kristali. Son on x'imizi yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Abi bilmiyorum ya. Bir, bir videoda iki şans olur mu? Yani böyle çok uyguna Moskov kostümünü alabilir miyiz? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız. seksen bir puan oldu. Çevirmeye devam ediyorum arkadaşlar. İnşallah erkenden kostümü alırız. Bir şey demiyorum. Emoji verdi. Lan oğlum ikiye gelme geri zekalı ya. Lan çık şu ikiden ya. Abi görüyor musunuz ya? Hay Allah'ım ya Rabbim. O butonu oraya yerleştirenim var ya. Bir kibarca konuşayım. İki. Lütfen bana gelme ya. Lütfen gelme ya. Kaç? yüz iki oldu tamam. Hadi oğlum. İki lütfen bana gelme. Lütfen kardeşim ya. Git başkalarına çık. Başkalarına da çıkma ya. İki uzak dur. Abi şu ikiye gitme artık ya. Vallahi sinirleniyorum ya. Gitme şu ikiye artık ya. Şu parmağımla kapatacağım onu. seksen bir oldu. Çevir. Şu parmağımla kapatayım. Görmek istemiyorum o ikiyi arkadaşlar. Neyse bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Allah aşkına, Allah aşkına sürekli ikiye git lan. Lan iki çıkmazsan var ya, ikiye gitmezsen adam değilsin lan. Sürekli ikiye git lan. Oradan Moskova'da durmadı herhalde. Yanlış gördüm herhalde. Lan ikiye git sürekli. Sürekli ikiye git.
Git git git. ikiye git. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım. Çevirmeye devam ediyoruz. sekiz yüz otuz puanımız oldu. Sinan'daki şans şu an bizde olmadı. Yani kendi söküğümüzü dikemedik. ikiye gelmezsen adam değilsin lan. Paso ikiye git lan. Eğer şu yedi bin elmas gelene kadar ikiye gitmezsen sana abi dünyanın elmasını harcıyorsun, tamam mı? Yani biz tamam bir şekilde yapıyoruz da insanlar bir sürü para verip çevirme yapıyor. iki geliyor ya sürekli adamlara, düşünsene ya. Yani senin şurada çevirdiğin elli elmas iki puana denk geliyor. Ya bari etkinlik yapıyorsun da şu sayıyı kaldır oradan ya. Ya adamların anasına söver gibi koyma onu oraya ya. Vallahi böyle salak saçma işleri var Mobile Legends'ın. Hem paradan geçirdiği yetmiyormuş gibi bir de etkinlikten ayrıyeten geçiriyor. Vallahi sıkıntı ya. Zaten elmas alamıyor kimse. Şu an <laughs> milletin şeysi gibi oldum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım, biraz önce şansla kostümü erkenden aldık. Şu an o şansı yakalayamadık ve baktığınız zaman bayağı bir yaklaştık yani kostüm almaya. Şu an dört beş çevirme sonra kostümü alacağız. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyım ve şu efektlerin çıkması gayet iyi bir şey. Çerçeve falan filan. Çünkü fazladan puan veriyor. Şu an herhalde yüz elli puan alır mıyız bilmiyorum da. Kaç aldık? yüz beş puan aldık. Tamam. bin iki yüz puanımız var. Moskova kostümünü almak için de bin beş yüz puan gerekiyor arkadaşlar. Hemen geri çıkalım. Şu etkinlikten bir nefes alalım abi. Tamam mı? Bir nefes alalım etkinlikten. Şöyle giriyorum. Bakalım ne olacak. Hadi lan. Şu an düşünseniz arkadaşlar bin dört yüz puandayım. Moskov'un kostümünü veriyor bana. Puan elimde kalıyor. Kalmaz ki. Ben o puan ne yapacağım çok iyi bilirim. Ama bu saatten sonra e, böyle kostüm çıkartmayı beklememiz hayal olur arkadaşlar. Aha. Zaten şu an yüz otuz puan gelse kostümü alacağım direkt. Gelir mi? O butonu oraya koyanım ben var ya. Beddua edeceğim. Yemin ederim beddua edeceğim ya. Lan.
Neyse, kostümü aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Puanla birlikte aldık kostümü. Ee, zaten bütün efektleri falan aldır, almışım. Ben şu an e, ne kadara mal olduğunu hesaplamayacağım. Hesaplamak da istemiyorum. Etkinliğe başlarken zaten siz görmüşsünüz ama e, dört bin küsür puana, yani dört bin küsür elmasa mal oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bin dört yüz, bin beş yüz kırk bir puanım var. Hemen şuraya gelelim. Yani ben de Moskov'un kostümünü almak istiyorum. Ne diyor lan bu? Oğlum versene kostümü. Lan. Ya sizin ben var ya. Buton işlemedi ya. Bak. Şu köşeye basmanız lazım arkadaşlar. bin beş yüz puanı şu hediye kısmına basman lazım gelmesi için. Sabahtan beri arıyorum butonu ya. Takas et. Evet arkadaşlar, Moskov Abyss kostümümüz hayırlı olsun. Ee, bence alınmaya değer bir kostümdü ama Mobile Legends oyununun hani bu tarz etkinliklerde, e, bu şekilde küçük ödüller koymasından hoşlanmıyorum sadece. Tamamen şans olayı arkadaşlar. Şu ana kadar beş altı hesapta çevirme yaptım. Ee, bir tek kendi hesabımda çok uzun sürede almak nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani. Herkese tek at. Ne demiştik biraz önce? Terzi kendi söküğünü dikemez. Başka da uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Sizlerden bu videoya bolca like istiyorum. Hem erken çıkarttık hem geç çıkarttık. Erken çıkartana tebrik like'ı, bana da moral like arkadaşlar. Bol bol atın gelsin bakalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.